Bu video içerisinde COMOSYS'te donatı ve kalıp resimlerinin nasıl oluşturulduğu anlatılmaktadır. Bunun için Reinforced Concrete Tools içerisinde Reinforced Concrete Drawing Module Tool'un açık olması gerekmekte. Burada inceleyeceğim ilk makro, donatıların etiketlenmesi. Bunu tekli ve çoklu seçim işlemiyle yapabilirsiniz. Üzerine gelip beklediğimde kolonların, kirişlerin, duvarların ve aynı zamanda tekil temellerin etiketlenebileceğini göstermekte. Örneğin buradaki iki duvarımı seçiyorum. Bunu tekli veya çoklu seçim işlemiyle yapabilirsiniz. Makroya tıklıyorum. Makro seçmiş olduğum iki perde duvar içinde otomatik olarak görüntülerini oluşturdu. Ve bunlara ait etiketleri üzerine yaptı. Bir sonraki videoda bunların ayarları nasıl yapıldığı anlatılmaktadır. Seçmiş olduğum perde duvarın kalıp paftasını oluşturmak için makroya tıklıyorum. Daha sonrasında ise nesneye tıklıyorum. Böylelikle makro içindeki ayarlara göre otomatik olarak kalıp paftalarını oluşturmakta.